Işıl karakteriyle milyonların beğenisini kazanan başarılı oyuncu Ece İrtem'in oynadığı rolleri ve kariyerini sizler için araştırdık.
Kaçak Gelinler dizisiyle oyunculuğa ilk adımını attı.
Çok zahmet oldu bu arada, çok teşekkürler.
Ay ne demek?
Payitaht Abdülhamit dizisinde Robina Fain karakteriyle dikkat çekti.
Hepimiz aynı amaç için çalışıyoruz. Sadece yöntemlerimiz farklı. Siz sahadasınız, bense bir kalemden ibaretim.
Zengo filminde Menkıbe karakteriyle çok güldürdü.
Şimdi canım sen birinci çinkosun, ben tombala. Sen yani böyle olsan olsan bu tipinle bir halay başı, ben La Scala'da prima donna.
Ve Show TV'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti ile zirveyi gördü.
Ben seni anladım. Senin de bir gün bir derdin olacak. Değil mi?
Başarılı oyunculuğu, enerjisi ve güzelliğiyle dikkat çeken Ece İrtem'in portresi. 1991'de Sivas'ta dünyaya gelen Ece İrtem, Opera Şan Ana Sanat Dalı bölümünden üçüncülükle mezun oldu. Daha sonra oyunculuk eğitimi de alan Ece İrtem, 2014 yılında yayınlanan Kaçak Gelinler dizisiyle ekranlara ilk adımını attı.
Çok zahmet oldu bu arada, çok teşekkürler.
Ay ne demek?
Biz kalkalım o zaman.
Tabii tabii kalkın, saat zaten 5'e geliyor, anca gidersiniz akşam trafiği.
Ece İrtem ardından Ezgi Asaroğlu, Ceren Moray ve Kerem Cem'in başrolü paylaştığı O Hayat Benim dizisinde Sinem karakterine hayat verdi.
Sinem, iyi gördüm. Nasılsın?
Teşekkür ederim Mehmet Emin Bey.
Fulya Hanım nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ailemle tanışıyorsunuz zaten.
Güzel oyuncu 2016 yılında bir polisiye dizisi olan Kertenkele Yeniden Doğuş'ta Nurhayat karakteriyle seyirci karşısına çıktı.
Bu ne saç bu? Kimin saçı bu?
Vallahi benim değil.
Kızlar bir dizilebilir misiniz ya sıraya?
Ece İrtem, Show TV'de yayınlanan ve büyük bir hayran kitlesi olan Yeni Gelin dizisinde de rol aldı. Ünlü oyuncu başarılı oyunculuk performansıyla büyük beğeni topladı.
Çaresiz mi kaldılar? Ben daha çaresizdim Bella. Hem de ne çaresizlik. Sen gördün ya, Allah duydu sesimi benim. O yüzden gönderdi bana mucizemi.
Ünlü oyuncu ardından Payitaht Abdülhamit dizisinde Robina Fain isimli bir suikastçıyı canlandırdı.
Hepimiz aynı amaç için çalışıyoruz. Sadece yöntemlerimiz farklı. Siz sahadasınız, bense bir kalemden ibaretim.
Ece İrtem 2020 yılında Can Yaman ve Özge Gürel'in başrolü paylaştığı Bay Yanlış dizisinde Gizem karakteriyle çıktı karşımıza.
Evet konuştuk ve siz de kabul etmemiştiniz. Ama ben tekrar hatırlatmak istedim bu isteğimi.
Benim fikrim hala aynı.
Ece İrtem aynı yıl Şahan Gökbakar'ın yönetmenliğini ve Yasemin Sakallıoğlu'nun başrolü üstlendiği Zengo filmiyle ilk kez beyaz perdede boy gösterdi.
Şimdi canım sen birinci çinkosun, ben tombala. Sen yani böyle olsan olsan bu tipinle bir halay başı, ben La Scala'da prima donna.
Ece İrtem, yayınlandığı dönem büyük ses getiren Eda Ece, Şevval Sam ve Nesrin Cavadzade gibi başarılı isimlerin buluştuğu Yasak Elma dizisine Meriç karakteriyle dahil oldu.
Tevfik Bey, ben sizin derdinizi gayet iyi anlıyorum. Geldiğim günden beri beni bir tehdit olarak görüp mobbing uygulamaya çalışıyorsunuz. Farkındayım ama beni yıldıramazsınız.
Ece İrtem ardından Kıvanç Tatlıtuğ ve Serenay Sarıkaya'nın başrolü paylaştığı Show TV'de yayınlanan Aile dizisinde Aslan'ın eski sevgilisi şarkıcı Cansın karakterini canlandırdı.
Telefonun başında çaresiz bekliyorum, bekliyorum ama çalmayacak biliyorum. Telefonun başında çaresiz bekliyorum, bekliyorum.
Vay be. Yani böyle alenen sana şarkı gönderiyor ha? <laughs> İnanılmaz.
2023 yılında Show TV'de yayınlanan Sandık Kokusu dizisinde Hande karakterini canlandırmaya başladı. Hande, yasak aşk yaşadığı Reha ile birlikteyken yakın arkadaşı Karsu tarafından böyle yakalanmıştı.
Karsu!
Karsu. Karsu.
Rahatsız ettim, kusura bakmayın. Siz devam edin.
Karsu.
Ya bir şey yap, bir şey yap, ne yapacağız? Ne yapacağız ya?
Allah kahretsin.
Ne yapacağız?
Yaşanan olay sonrası Karsu'yla evliliği biten Reha, kızlarıyla birlikte Hande'nin evinde yaşamaya başlamış ve bu durum Karsu'yu çıldırtmıştı.
Hadi gel buraya. Gel, gel, aç şu kapıyı.
Ne oluyor? Ne bağırıyorsun sabah sabah ya?
Aç, aç. Gel göstereceğim ben sana ne Neyin, ne yapıyorsun ben sana ne olduğunu?
oluyor?
Ne oluyor ya?
Sen kim oluyorsun ya? Sen kim oluyorsun? Ben biliyor musun? Beni var ya çok fena. Ne yapıyorsun? Yapma. Ne yapıyorsun kendine? Ha? Sen kim oluyorsun da benim kızımı doldursa Ne yaparım seni?
Ya Karsu, kız bırak.
Ya? Karsu.
Karsu, kız delirdin mi?
Delirdim. Delirdim, söz konusu benim çocuklarım olduğu zaman ben deliriyorum.
Ardından Reha ve Karsu'nun çocuklarına üvey annelik yapmaya başlayan Hande, yaptıklarıyla seyirciden büyük nefret toplamıştı.
Bir 5 dakikada ol lütfen.
Anne gitme. Evet anne gitme lütfen. Bir 5 dakika.
Çocuklar, üzmeyin babanızı. Daha buradayım çocuklar, merak etmeyin.
Değilsin.
Ben bir tuvalete gidip gelsem olur mu?
Tabii ki gidip gelebilirsin. Ben burada bekliyorum seni.
Git aşkım git.
Ve Ece İrtem, Show TV'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin geçtiğimiz sezonuna Işıl karakteriyle dahil oldu. Kıvılcım'ın eski arkadaşı Işıl tamamen tesadüf eseri Abdullah Ünal'la iş görüşmesi yapmak üzere İstanbul'a geldi.
Bizim usullerimize uygun şekilde kullanmak isterseniz biz muhakkak bir deneme süreci isteriz. Memnun oluruz yani.
Yok. Mümkün değil Abdullah Bey. Yani bu denli bir bakış açısı farkıyla iki taraf da mutlu olamaz.
Anladım. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de öyle. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
İyi günler.
Yeni otelinin müdürü Işıl'la iş seyahatine giden Abdullah Ünal'ın Işıl'la arasında yaşananlar yeni bir aşkın habercisi gibi gözüküyordu.
Ya sanırım ben uçağa biner binmez direkt bayılacağım.
Ben sizi taşırım. Efendim Pembe Hanım.
Abdullah Bey. Sen bu akşam kesin dönüyorsun değil mi?
Evet işimiz bitti zaten.
İyi, en erken şekilde gel. İlhami Hoca'ya ne dediysen akşam Nursema'yı istemeye geliyorlar.
Tamam, zaten şimdi havaalanına geçeceğiz.
Evindeki kaostan bunalan Abdullah Ünal bir gece kendini otelde bulmuştu. Işıl, Abdullah Ünal'ın yalnızlığına aşkla el uzatmıştı.
Nereye gideceğimi bilemedim. Kendimi burada buldum.
Gel o zaman.
Soluğu yine yasak aşkı Işıl'ın yanında alan Abdullah Ünal Kıvılcım'a yakalanmıştı. Her şey Kıvılcım'la beraber yemek yiyen Işıl'ın telefonunu masada unutmasıyla başlamıştı.
Özledim.
Ben de.
Nilay kurduğu oyunla Abdullah Işıl aşkını öğrenmiş ve ardından kayınpederinin Işıl'la ayrı eve çıkma isteğini yine ilk öğrenen Nilay olmuştu.
Biraz inceleyip sana göndereceğim. Hangisini istiyorsan tutarız.
Bir de ev açıyor kadına. Ah baba ah.
Bugün seni göremeyecek miyim şimdi?
Bilmem ama sen her an beni görebilecekmiş gibi yaşa.
Oldu paşam. Başka?
Tek arzum seninle mutlu yaşamak Işıl.
Kızım ne yapıyorsun burada?
Anne.
Kapatmam lazım.
Aa, ne oluyor ya?
Ve Pembe, Abdullah Ünal'la Işıl'ın yasak aşkını böyle ortaya çıkarmıştı.
Sen hala ne diyorsun burada? Çabuk pulunu pırtını topla. Bu otelden gideceksin.
Pembe Hanım!
Seni, bana bak bana! Seni bir daha ailemin etrafında görmeyeceğim. Yoksa ellerimle parçalarım. Duydun mu?
İşte senin ederin bu.
Yaşanan olaylardan gözü dönen Işıl bir felaket senaryosunun fitilini ateşlemişti. Pembe'nin pastasına koyduğu zehirle ölümüne sebep olmuştu.
Anne, anne.
Anne. Anne.
Işıl'ın düzenlediği beyaz konseptli Yaza Merhaba Partisi'nde ise olanlar olmuştu. Beyaz Parti'nin ortasına siyahlar içinde dalan Mustafa ortalığı savaş alanına çevirmişti. Işıl ve Fatih'in vurulduğu dehşet anları bölüme damga vurmuştu.
Abi ne yapıyorsun? Kıpırdama dedim sana!
Hayır!
Sakın!
Pembe'nin ölümüne sebebiyet veren Işıl'a esrarengiz mesajlar geliyordu. Işıl'ı tehdit eden kişilerin kim olduğuysa Kızılcık Şerbeti seyircisini yine çok şaşırtmıştı.
Pasta tanıdık geldi mi katil? Yarın sabah seni arayacağım. Telefonunu açsan iyi edersin. Ne istediğimi söyleyeceğim. Allah kahretsin. Kahretsin. Manyak.
Katil.
Bütün delillerin elimde.
Ne istiyorsun?
Işıl'ın Mustafa yapıyor sandığı tehdit mesajları hız kesmedi. Işıl kendisini asıl tehdit eden kişiyi öğrenmeye çalıştığında Asil Yıldırım'la karşılaştı.
İyi akşamlar.
Asil.
Yıldırım. Asil Yıldırım. Başın dertteymiş diye duydum. Bir el atayım dedim. Hiç merak etme. Her şeyi çözdüm.
Başarılı oyunculuğu, enerjisi ve güzelliğiyle dikkat çeken Ece İrtem'e kariyer yolculuğunda başarılar diliyoruz.